Sen kendin biliyorum zannındasın ve biliyorum dediğin için kendine bunları örüntüleri aynı döngünün içinde dönüp dönüp duruyorsun, dönüp dönüp duruyorsun. Öyle gidersen böyle olur diyorsun, ol emri veriyorsun. Çünkü senden oynayan benim ya. Ol dediğim zaman oluyor ya kün feyekün. E, zan üzerinden oynarsam zanım oluyor. Ben üzerinden oynarsam benim dediğim oluyor. O zaman sen ne tarafı seçiyorsun ya? Seçen bile yok aslında. Kendine gel. Sen Ayşe'sin. Dışarıda ne istiyorsun sen de ulaşamadım diye şey yapıyorsun. Nasıl dışarıda buralara gelemeyeceğim, edemeyeceğim diye korkuyorsun. Yanlış yapmaktan korkuyorsun. Kimsin sen yanlış yapmaktan korkuyorsun? Ayşe'yim ben, ben yapıyorum ya. Benim yanlışım yok ki. Yanlış yaptığını zannedersin. Senin yanlışın olarak gördüğün şey hikmettir. Ben seni üst şuura geçirmek için or alandan çıkamadığın için seni oradan alıyorumdur. Şimdi düşün bakalım. Ben diyelim ki bu evde yaşıyorum Senem olarak bu eve yapışmışım. Bir türlü buradan ayrılamıyorum bu evden. Gitmek istemiyorum. O kadar bağımlıyım ki. Diyorum ki herkese ben bu evden işte hayatta çıkamıyorum. İşte kendimi çok huzursuz hissediyorum bu evden çıkınca. Dışarısı bana çok kötü geliyor. İnsanlarla da görüşemiyorum. Bu ev bana huzur veriyor, huzur veriyor. Yapışmışım. Bağımlı mıyım? Bağımlıyım. Ne olacak? Ayşe Senem'i bu evden çıkartacak. Neyi gösterecek biliyor musun? Huzur bu evde değil. Huzursuzluk dışarıda değil. Tamamen her şey senin gönlünde. Huzur senin gönlünde, içinde. Sen bağımlısın buraya. Sen dışarıda yansıyan bir şeye ev ve sokak diye bakıyorsun. Ya da işte ne bileyim şu insan ve bu insanlar diye ayırıyorsun. Diyorsun ki farkındalıksız insanların yanında huzursuz oluyorum. Farkındalıklı insanların yanında huzur buluyorum diye ayrım yapan zihnin var. Ben de diyorum ki o insanlardan da bu insanlardan da oynayan benim. Bunların hepsi senin çantanın içinde. Sen kendi içindekilere söylüyorsun bunları. Çantamın içinde bunlar iyi, bunlar kötü diye. Demek ki ne yapacağım? Hala iyi ve kötü ayrımım olduğu için, hala insanları suçladığım için, onlar yüzünden, bunlar yüzünden şöyle yapmasaydım, evlenmeseydim daha mutlu olurdum, çocuk yapmasaydım daha mutlu olurdum. Öyle olmasaydı böyle. Sen mi evlendin? Sen mi çocuk yaptın? Sen mi çocuk yaptığını zannediyorsun? Sen yoksun ki çocuk yapasın. Sen Yasemin değilsin ki çocuk yapasın, değil mi Yasemin? Ayşe'sin sen. Yasemin ismi de Ayşe'nin. Cevahir ismi de Ayşe'nin. Senem ismi de Ayşe'nin. Bütün isimler ona ait. Ben ne yapıyorum Ayşe olarak? Senin Ayşe olduğunu hatırlamak için o bedenden seni o evden, o bağımlı olduğun evden seni koparıyorum. Bağımlı olma diyorum. Ev yok. Dışarıda gördüğün sadece bağımlı olduğunu göstermek için.
Fark etmen için, dışarısı senin fark etmen için var. Sen dışarıda baktığında sadece sev diyoruz değil mi? Koşulsuz sevgiyi gör. Koşulsuz sevgiyi bulduysan bil ki özüne bir orada özünü fark etmeye başladın. Kilit noktası orası işte. Dışarıdaki herhangi bir şeyde, dışarıya yansıyan herhangi bir şeyde, kişiler olabilir, mekanlar olabilir, yer olabilir, maddede herhangi bir şey olabilir. Orada bir koşulsuz sevgi görüyorsan o zaman işte özüne yaklaştın, bak onu artık bir tadına baktın. Biliyorsun çünkü senin özün koşulsuz sevgi. İlahi aşk denilen şey budur. Başka aşk yoktur ki zaten, sadece o var. İlahi aşk, ilahi olmayan aşk diye de bir şey yoktur. Sadece aşk vardır. Sadece ben varım. Benden başka hiçbir şey yok. O zaman ne bu toplantıları ilahlaştıralım, ne mekanları ilahlaştıralım, ne insanları ilahlaştıralım, ne yaptığımız, verdiğimiz eğitimleri, ne yaptığımız şifaları, onu bunu bilmem ne hiçbir şeyi ilahlaştırmayalım. Neye tutunduğunu fark et. Tutunanın kimlik olduğunu fark et ve senin kimlik olmadığını da hatırla. Bugün bir duyguya giriyorsan bu senin işte şu an ismindeki o beden zannındır duyguya giren. Ama Ayşe olduğunu, hani gerçek Ayşe ise Ayşe olduğunu o bedenden hatırlarsan, aa ben Senem değilmişim Ayşe'ymişim dediğinde, burada sana herkes Senem diye seslendiğinde bakacağım ama Ayşe olduğumu bileceğim. Böyle olduğunda ben hiçbir şekilde duyguya girmem, miş gibi yaparım ama. Kızıyormuş gibi, ağlıyormuş gibi, bilmem neymiş gibi yapabilirim. Çok güzel oynarım ben. Neden? E çünkü burası duygularla hareket ediyor. Sana bir şey gösterebilmek için, diğer bedenimden uyanabilmek için, fark edebilmek için ona ondakini göstereceğim. Farkında değil çantasında olanları, çantasının içindekileri söyleyeceğim. Çantasının içindekileri söylediğimde de beni kahin zannetme, beni özel birisi zannetme. Vay efendim Senem aklımdan geçenleri söyledi. İşte Senem onları bildi. Ee, Senem'de bir aca- çok acayip şeyleri var, çok özellikleri var. Onları biliyor, bunları biliyor. Ne, ne bileyim efendim bilmem kim bedenime, başka bir bedene. Ondan sonra ya iki dakika önce bunu konuştuk. Sanki onu duymuş gibi bunları söyledi, beni bildi. Ben ne konuşursam grupta onu yazıyor. Ben ne şey yaparsam yayınlarda onu söylüyor diye kişileri ilahlaştırıyorsun.
Benim ben, senin içindeki ben. Sen seni duyuyorsam, sana cevap veriyorsam, buradan konuştuğumu duyuyorsan, özüne yaklaştığın için özünü duyuyorsun sen. Senemi ilahlaştırma, Ayşe'yi ilahlaştırma, ötekini ilahlaştırma. Birilerinin özellikleri var, rüyası çıkıyormuş. Öteki bilmem ne benim için dua et o çıkıyormuş. Efendim e, öteki e, Siriuslularla iletişime geçiyormuş, biliyormuş dedikleri çıkıyormuş. Diğer boyutlar da benim aşkım. Bütün kostümler benim. Her şey benim. Benden başka hiçbir şey yok. O nedenle her yerden sana sesleniyorum. O üst boyutlarla iletişime geçti diye o bedenim özel değil benim ya. Ben hiçbir bedenimi diğer bedenimden ayırmıyorum. Ama ayrı gözüküyorum. İçinde ben varım sadece. Ne, ne değişebilir ki? Bütün araçlar farklı ama sürücü tek. Sen araca bakıyorsun, sıfatıma bakıyorsun işte. Aracın performansına bakıyorsun, fiilime bakıyorsun işte. Ben de sana diyorum ki sen ne araca bakacaksın, ne sıfatıma, ne fiilime. Onlara göre değerlendirmeyeceksin. Beni tam ve bütün büyük resme bakacaksın. Ben büyük resmim. Tam ve bütünüm ben. İşte biziz o. Biz. Biz Ayşe'yiz diyorum işte o yüzden. Biz bilincine geliyorsun. Dışarısı içerisi yok. Boş zamanlarımda spiritüel şeylerle ilgilenirim. Kendimle ilgileniyorum. Bak kendimle ilgileniyorum gibi bir şey değil bu. Bu boş zamanların işi değil aşkım. Bu kendini bulmak. Kendine gelmek. Senin hayata burada var olmanın, bu bedende var olmanın nedeni bu. Senin tek gerçeğin var. O da bu. O yüzden çok kıymetli. Dışarıdaki hikayeler. Çocuğum öyle dedi, kızım böyle yaptı, eşim bana böyle davrandı. O düştü, bu kalktı. Yok saçımı boyatayım mı böyle gelir. Yok bilmem ne yapayım mı şöyle oluyor. Bunların hepsi hikaye aşkım hikaye. Hepsi dış dünyadaki sana içindekini göstermek için, o duyguyu fark ettirmek için. Diyor ki saçımı boyatayım mı korkuyorum. Ya ağzında söylüyor işte. Tamam mı? Bak dışarıda saç boyatma ile ilgili bir şey varmış. Korkuyorum diyor. Al işte korkunu göstermek için o sıfatla çıkıyorum işte. O fiili gösteriyorum. Saç boyatma fiili. Korkun açığa çıksın diye. Neden? O olurmuş, bu olurmuş. Duydu ya bilgiyi aldı ya. Dişini fırçalamıyor o macunla. Bilmem ne yapmıyor. Geç artık oralardan geçtik biz yahu.
Bak buradan söylüyorum ben sana artık, bak benimle burada bir arada konuşuyorsan açık ve net şekilde sana söylüyorum ya. Özden konuşuyorum bak. Başka yerden konuşmuyorum. Artık saçımı boyatayım mı? O diş macunuyla mı fırçalayayım? Bu bana zarar verir mi? Şu bana. Ben diyorum ki her şey sensin. Her şey benden yansıyor. Bana zarar verecek neymiş ya? Ben Ayşe'ysem Ayşe'ye zarar verecek hiçbir şey yok. Ama Senem zannında olursam Senem için zararlı ve yararlı var. Ama sen beni beden olarak görünce ama sen Senem'sin diyebilirsin. Ben de diyorum ki hayır, ben Senem olarak görünüyorum ama bilinç olarak ben Senem değilim. Senem benim isimlerimden sadece biri. Ben Senem bedeninden konuşuyorum diye Senem olduğum anlamına gelmiyor. Bütün bedenlerden konuşan benim diyorum. Bana da hiç kimse hiçbir şey yapamaz diyorum. Çünkü kimse yok, sadece ben varım diyorum. Bunu bu kadar eminlikle konuşuyorum. Çünkü şuurum önemli benim için. Bedenim değil, görüntüm değil. Görüntü zaten yalan. Görüntü gerçek olsaydı o zaman gece gördüğün rüya da gerçek olurdu. Rüyanda yaralanıyorsan gerçekte de yaralı kalkardın. Rüyada bir yerlere gidiyorsan oralara giderdin. Rüyada uçuyorsan uçardın o zaman. Sadece bunu fark et.